Merhaba su grubu arkadaşlarım, sevgili yengeç, akrep ve balıklar. Bakalım 15 Nisan 21 Nisan aralığında haftasında sizleri neler bekliyor ve size özel mesajları almaya niyet ediyorum. Ve bakalım sevgili yengeçler, bu hafta ev, aile, yuva, işiniz, yeni bir anlaşma, bir ortaklık, bir birliktelik, evlenme teklifi alma, ev alma, ya da ev değiştirme, bunlarla ilgili gündemleriniz olacakmış gibi duruyor ve ek bilgi alalım. Şans ve bereket sizden yana. Parasal anlamda da şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz ya da ailenizden birileri yakalayabilir. Ama duygusal konularla da alakalı şanslı bir haftada olduğunuzu söyleyebilirim sevgili yengeçler. Ve sevgili akreplere geliyorum. Akreplere diyor ki bunca zamandır çabaladığınız konularla alakalı bir güzellik olacağını, bir tamamlanma olacağını, parasal anlamda bir birikim yapmanız gerektiğini, burayla ilgili de bereketlerin yavaş yavaş gelmeye başladığını söylüyor bana kartım ve ek bilgi olarak da diyor ki yenilendiğiniz, özgürleştiniz. Şimdi ben burada aslına bakarsanız yeni bir işe girme, yeni bir ev alma, ev değiştirme, taşınma, tayin, bunlarla ilgili gündemler olacağı gibi akrep dolunayına giderken sevgili akreplerin bir takım geçmişi geride bırakmak için çabalayacağını düşünüyorum ve geçmişi geride bırakırsınız gibi geliyor bana sevgili akrepler. Ve sevgili balıklara gelelim. Sevgili balıklar, sizin için vay vay vay, size hayran olan birileri mi var? Bunu mu fark edeceksiniz? Tutkulu bir aşka yelken açmak. Bakın burası oldukça ayçiçeği, hani <laughs> artık güneş de açıyor. Size doğru görünür olan bir şeyler var. Gözünüzü açmanızı tavsiye ediyorum sevgili balıklar. Ya da aşk hayatınızla ilgili bir gündemler olacak. Ha, ne olacak sevgili balıklar? Şimdi burada geçmişle alakalı ilişkilerle ilgili bir bitişler yaşanabileceği gibi engelleyenler olabilir. Siz birilerini engelleyebilirsiniz ama ben geçmişi bıraktığınız zaman biraz burada balık geçmişte kalıyor. Tam da akrep dolunayında çok da normal. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Yeter ki bırakmanız gerekeni geride bırakın. Ve sevgili yengeçler, sizin için kartım özel mesajı daha temkinli davranmanızı istiyor. Sevgili akrepler size diğer durumu değerlendirmenizi söylüyor. Ve sevgili balıklar size de zaman her şeyin ilacı diyor. Aldım, kabul ettim. Siz de lütfen mesajlarınızı buna göre alıp kabul edin. Kolektif bir açılımdır. Beni takip edip abone olup yorum yapmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere.